Merhaba. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Gel böyle ya. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sayın Bakanım. Buradan Ankara'ya geçerken başkanımızın bir çayını içmiştik. Başkan da dedi ki ya Kula'dan başlayacak bir program yapar mısınız dedi. Yaparız dedik. Sözümüzü tuttuk. Bir 15-20 gün sonra çıktık. Kula'mıza geldik. Ben baba ocağında bulunmaktan dolayı hakikaten son derece memnuniyet duyuyorum.
Arabada yer var ama.
Engebeli yol ve bizim durumumuz arkada ayakta.
Tadına doyum olmaz su böreğiyle güveçleri. Kula'mıza hoş geldiniz Sayın Bakanım Bekir Pakdemirli.
Karşılaşılan unsurlar. İnşallah bu pandemiyle ilgili riskler ortadan kalkarken de ben dünyada da bir normalleşmeye hem enflasyonla ilgili hem ürünlerle ilgili daha bir normalde ve bugüne kadar bu işi üretimimizi sürekli olarak her alanda arttırarak devam ettik. İnşallah bundan sonra da arttırarak devam ediyor olacağız. Tabii su konusu son derece önemli. Yani işte Kula'ya geldik, gelir gelmez hemen bize getirdiler ki ya şu gölet projelerini yapalım, bunları yapalım, diğer konuları da yapalım. İçeride de belediye başkanımızın bazı istekleri oldu. Bunların hepsine tabii ki ve sene sonuna kadar bunların ihaleye çıkıp en kısa zamanda bitirilmesi için de gayret içerisinde olacağız. Su hakikaten önemli. Su olmayınca tarım olmuyor. Su olmayınca toprağın çok bir değeri olmuyor. Topraklarımız çok değerli, çok kıymetli, çok bereketli. O yüzden bizim mutlaka ve mutlaka Kula'mızı daha fazla suyla buluşturmamız ve kavuşturmamız gerekiyor. Yani şükür bundan sonra tabii ki kuraklık yeni normalimiz. Hemen hızlı bir şekilde 26 milyara yaklaşan bir tarımsal destek bütçemiz var. Bunun ötesinde neler yapabiliriz? Bunlara da ilgili kurumlarımızla strateji bütçe